Allah'tan bir sigaram yak dedim ya. La yolda yürürken adam tut diye çakmak fırlatıyor.
Bize çakma yapar. Çakma.
Aha.
Yanıyor mu? Şu yananla bir yaklayayım ben.
Oğlum bizi çakmak masrafına sokma, paramız yok zaten.
Hadi. Hadi. Dur. Lan daha yeni yandıydı lan.
Bakayım 1 lira var.
Şuradan bir ateş al ya.
Dondurmaya.
Bakayım 1 lira varsa.
Mete 1 lira ver lan.
1 lira mı? Ben sigara alacağım, para biriktiriyorum.
Oğlum bu 1 lirayı vermek istemiyorum. Üstünde şey var bunun.
He. Doğru.
<laughs> Kanka bende 7-8 lira var la, bir 5 lira ver de sigara alayım.
Lan zaten.
Al sana 5 lira.
Al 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 gel lan gel gel gel
Tamam mı?
Yak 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 yak.
gel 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 gel.
Amına koyayım.
Oğlum hem para aldım hem sigaramı yaktım diyecektim.
Git.
<laughs>
Oğlum hem çakmak al hem sigara al hadi.
Gel gel. Gel lan gel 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 lan gel gel.
Evet beyler, şu anda bilardoya giriş yapıyoruz. Ama yeni vlogçu.
Bilardo mu? Bilardo mu sana giriyor sen bilardo.
Yeni vlogçu.
Oğlum kendini çekiyoruz. Millet yerini izleyecek.
Beni çekiyor ya. Kendini çek, bunu çekiyor ya.
Al kendimi de çek bak. Al al.
Aman aman. Biz 5 kişiyiz kardeş. Pardon lan. 3 kişiyiz biz şu an. Şu an biz 3 kişiyiz.
Oğlum elimde sigara var ya. Buraya maalesef giremiyorum. <laughs> Selamun aleyküm gençler. Bence burayı çekmeyelim kanka. Mal gibi oynarsınız, millet sıkılır. Bana göre.
He, hemen bitecek. Hemen 5 dakika bitecek.
Lan bilardoda beni yenen çıktı mı lan?
Gelme çok iyi.
Evet beyler, şu anda turnuva yapıyoruz. Turnuvanın sonucunda kim birinci olacak?
Sonuncu olanı da ıslatacağız.
Sonuncu olan hesabı ödeyecek lan.
Hem hesabı ödeyecek hem ıslatacağız. Bu soğukta ıslatmasına. Hadi bakalım.
Ağlayacak lan. Nasıl var?
Islatacağız abi.
Nasıl ıslatacaksın lan?
Dışarı çıkaracağız. Montunu.
Oğlum sen ıslatmayı yanlış anlamışsın. <laughs> Islatmak öyle değil. Vay koçum vay.
Montun üstünü başını çıkartıp ıslatacağız.
Salih. Muhammed'in şifreyi çekeyim de YouTube'da çok izliyorum.
He.
Sarkasın.
Oğlum turşumuz zaten paramız yok.
Gecem amına koyayım.
Sana para yatsa gelir mi diyorum yani. Şu an para yatsa gelir. <laughs>
Ha şu an şey gönderemez ki. Para gönderemez. Bugün hafta sonu ya.
Aa, tamam.
Ha geç.
La koçum lafı geveleme la, adama güvenmiyorsan söyle.
Ha ya.
Ha gönderiyorsa göndersin de pazartesi gelir.
Güvenmiyorsan söyle abi. <laughs> Güvenmiyorsan söyle abi.
Ya diyor ki bana.
Yok ondan değil, kafam karıştı biraz da.
La oğlum topu topu 50 lira para alacaksın. Neyi
He la.
<laughs> Oğlum
karışıyor?
La şimdi bunu bak bu arkadaşın dayısının oğlu senin
bugün hafta sonu gelmez ki para.
Bana 30 lira yapacak he.
hesaba para gönderecek.
Ne zaman gönderdi?
Oradan da 30 lira bak. Oradan da 5 lira da biz işletim ücreti alacağız.
Ne zaman gönderdi diyor. Göndermedi daha.
Gönderecek.
Ya bu
Gönderecek de
Hafta sonu gelmez.
anlamaz anlamaz.
Ha.
Gelir la belki göndersin.
Yok gelmiyor abi.
Gelmezse pazartesi gelir oğlum.
<laughs> Pazartesi biz kerkeriz de olmaz işte.
Oğlum gelsin 5 lira da biz hesap işletim ücreti alırız lan.
Oğlum gelmez hafta sonu, manyak mısın ya?
Bu da 5 liranın peşine düşmüş akşam akşam.
Lan oğlum 5 lira para kazandık. Daha ne istiyorsun amına koyayım?
Demin 20 lira kaybettim zaten.
Hadi gidelim, kafam daha fazla çorba olmadan.
Ya bu mal kusura bakma.
Kendi tipine bak lan.